Kıymetli başkanım, bugün e, Kilimli İlçe Örgütü olarak e, müstesna bir güne imza attınız. iki bin yirmi üçün on dört Mayıs günü yapılacak olan tarihi seçimler Zonguldak içinde kritik bir virajı temsil ediyor. E, sizler de bu gözle bakıyorsunuz ve Kilimli İlçe Örgütü olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün örgütleri gibi on dört Mayıs'a var gücünüzle çalışıyorsunuz. Öncelikle e, değerli izleyicilerimiz için Kilimli İlçe Örgütü'nün seçim bürosunun açılış töreninde yaşananları sizden e, kısa hatlarıyla değerlendirmenizi isteyeceğim.
Evet. E, şimdi biz tabii e, Kilimli olarak iki, üç tane beldemiz var. E, bu beldelerimizden Çatalağzı'nda da e, ofis, çalışma ofisi bürosu açılışı yaptık.
Hı hı.
Kilimli'de de açılıştan önce saat onda Kilimli Ana Caddesi'nde esnaf ziyaretleri yaptık. E, yaklaşık olarak işte üç dört yüz esnafımızı ziyaret ettikten sonra açılış yaptık.
Hı hı.
E, açılışımızı yani güzel bir mekanda, güzel süslenmiş, donanmış bir mekanda, her şeyin e, güzel hazırlandığı bir mekanda e, açılış yaptık. Kilimli Memle, Memle, Mehmet Ünlü Türk'le Bağlar Caddesi dediğimiz iki tane caddenin kesiştiği, üniversitenin kesiştiği ve Kilimli Merkez Camii'nin kesiştiği bir mekanda açılış yaptık.
Hı hı.
Açılışımıza milletvekilimiz Deniz Yavuz Yılmaz katıldı. Ereğli'den yine e, ikinci sıra adayımız Doktor Eylem Ertuğrul katıldı. Ereğli e, ilçe teşkilatı, efendim Kozlu ilçe başkanımız, yine Merkez ilçe başkanımız, önceki dönem e, il başkanlarımız, e, birçok partimizin önde gelen üyesi katıldı.
Hı hı.
Saadet Partisi'nden, DEVA'dan il ve ilçe başkanlarımızın katıldığı, Millet İttifakı adına katıldığı e, bir toplantı oldu ve katılım da e, böyle iller düzeyinde yapılan açış, açılışlar kadar önemli bir katılım oldu.
Hı hı. Hı hı.
E, bizim açımızdan umut verici Kilimli bölgesi ilçesi olarak e, başkanlık sisteminde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na e, daha önceki seçimlerden daha fazla destek geleceğini gösterir. E, milletvekili seçiminde yine önceki seçimlerden daha fazla bir eğilim olduğunu gösterge olan bir açılış gerçekleştirdik.
Hı hı.
Ondan sonra yine milletvekili adaylarımızla, ilçe başkanlarımızla, E, partilerimizle birlikte Kilimli Kadın Kolları, Kilimli Gençlik Kolları, başkanları ve yönetimleriyle, Kilimli İlçe yönetimiyle birlikte e, Çatalağzı'na geçtik. Çatalağzı'nda saat iki buçukta e, Çatalağzı Belediye Başkanımız e, Adnan Akgün önderliğinde, belli yönetim önderliğinde yine bir seçim bürosu açılışı yaptık ve o gün, dün, bugün Çatalağzı'nın aynı zamanda e, pazar yeri günüydü, salı günleri.
Hı hı.
<clears throat> Boydan boya pazar yerini ziyaret ettik. Bütün Çatalağzı esnafını altı yedi saat boyunca e, ziyaretimizi gerçekleştirdik. Selamladık genel merkezimiz, genel başkan, işte başkan adayımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu adına.
Hı hı.
De, de, halkımızın çok yüksek oranda e, seçim sonuçlarında yansıyacağını düşünüyorum. E, dün de Kilimli'nin köylerindeydik. İşte A K P'nin kalesi gör-, görülen köylerde çok büyük bir çözülme olduğu, bu çözülmenin de belki ülkenin diğer kentlerinden farklı olarak e, daha e, ittifak içindeki sağ partilere e, değil de Cumhuriyet Halk Partisi'ne doğrudan yöneldiğini görmek bizi mutlu etti.
Hı hı.
Sahada biz zaten sadece seçimlik değil, Kilimli İlçe Yönetim Kurulu olarak kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla dört senedir her ay en az on günlük bir çalışma yapıyoruz.
Hı hı.
Ramazan ayları boyunca bir ay, her yıl ama bu üç buçuk dört senelik görevimizde bu çalışmaları yürüttük. <clears throat> Olumlu sonuçlar alacağımıza inanıyoruz Altan Bey.
Sevgili Başkanım, bir yanlışım varsa lütfen beni düzeltin. Seçim sattım haline daha girilmeden Kilimli İlçe Örgütü olarak sizler sahaya çıkmaya başlamışsınız. Tahminimce de bu Zonguldak yöresinde en erken saha çalışmalarını başlatan örgütlerden biri de siz oldunuz. Genel havayı az önce anlattınız, anlatmaya çalıştınız. E, seçmenden e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne doğru kayan oyları e, tahmin ettiğinizi, gözlemlediğinizi ifade ettiniz. E, Sayın Başkan, Kilimli'de özellikle sizin yörenizde on dört Mayıs hem Cumhurbaşkanlığı seçiminde hem de genel seçimlerde belirleyici etmen ne olur? Evet biliyoruz, hayat pahalılığı insanların, vatandaşların belinde bir kamçı gibi artık, ayaklarında bir pranga gibi. Sadece e, bu yoksulluğa ya da yoksulluğa mı bağlayacağız sandık sonucuyla ilgili muhtemel e, sonucu? Siz nasıl görüyorsunuz? Yani Kilimli'de insanlar oy verirken en çok neye dikkat edecekler?
E, şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim. E, tabii ekonomik gerekçeler olacaktır. Ekonomik gerekçeleri, ekonomik çöküntüyü, işte e, gelir dağılımındaki bozukluğu, efendime söyleyeyim, alım gücündeki gerilemeyi dikkat edeceklerdir.
Hı hı.
Ama ben e, yani bizim e, böyle düşünüp bu konuda görüş bildiren partilerimiz ve diğer muhalif kesimden farklı olarak Kilimli bölgesi, ben aslında Türkiye diyeceğim, Türk halkı e, ülkenin genel geleceği için de oy veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ülkenin genel geleceğine baktığımız zaman ülkemiz A K P iktidarıyla birlikte bir ittifak içinde e, bir iktidar geliştiğini duyduk, bu, gördük. Bunlardan bir tanesi H D P ve P K K çizgisinde bir uzlaşma biliyorsunuz çözüm sürecilerinden.
Hı hı.
İki, Avrupa Birliği'ne giriş, yani Avrupa'nın e, Türkiye'ye yapmış olduğu baskı, o zamana göre işte asker, üniversiteler, akademisyenlerin e, etkinliğinin kırılması, işte Mustafa Kemal Atatürk'ün e, efendim e, ofislerden, devlet dairelerinden resimlerin indirilmesini istediler.
Hı hı.
İşte Ermenistan'la biliyorsunuz Türkiye'nin değerlerinden, duyarlılıklarından farklı olarak e, barış anlaşması yapacağız biz, sınırları açacağız e, dediler. Efendim Kıbrıs'ta çözümsüzlük çözüm değildir diye e, Rauf Denktaş politikalarını, yani Kıbrıs'ta <clears throat> Türk kesiminin varlığını e, pekiştiren, güvence altına, onların güvenliklerini güvence altına alan e, Kıbrıs Barış Harekatı'nı ve çözümsüzlüğü eleştirdiler.
Hı hı.
E, başka efendim P K K ile ilgili olarak da bize saldırmayan teröristleri biz daha da niye takip edelim diye bizzat A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamaları var.
Hı hı.
Hani ben öyle ajitasyon olsun diye Habur'du yok, Dolmabahçe'ydi, Oslu'ydu, Kandil'di, İmralı hattı filan demiyorum. Bunlar barış içinde, kan dökülmemesi için de yapılmış olabilir.
Hı hı.
Ama ben halkın bunlara değer verdiğini, önem verdiğini görüyorum. Ve bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve bileşenleri, ittifakı bunun için suçlamaya kalkarken bu sürecin Türk halkının gözünden kaçmadığını, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı olası Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun bayrak bir, vatan iki diye bunlara yanıt verdiğini, bu ülkede e, bu tür yani ekonomik olarak, otorite olarak, hükümet olarak iflas etmiş politikaları sadece başkasına çamur atarak, halkı ürküterek oy alamayacaklarının bir mesajıdır bu.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunlara halkın gerçekten değer verdiğini her dönem gördüm.
Hı hı.
Başka efendim, siz şimdi Atatürk'ün, İsmet İnönü'nün silah arkadaşlarının e, birleştire birleştire Türkiye Cumhuriyeti'ni e, kurduğu bir ülkede ve e, tek partili diktatöriyel dedikleri, eleştirdikleri hükümetin demokrasiye geçtiği bir ülkede siz tek adamcı diktatöriyel bir sistem.
Hı hı.
kurdunuz. Biz Atatürk ve İsmet İnönü'nden sonra en güçlü pozisyon olan başkanlık sistemini elimize alıp ve Türkiye'yi tekrar bu sistemi kullanarak demokratikleşme yolunda bu sistemi fırsat olarak görüyoruz.
Hı hı.
Bu nedenle bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu kadar güçlü bir sistemi kazanarak Türkiye aynı İsmet İnönü'nün nasıl güvence verdiyse Demokrat Partisi'nin kurulmasına, çalışmasına, o günkü baskılara e, meydan okuyarak İnönü'nün İnönü'nün nasıl koruma altına aldıysa biz Türkiye'de parlamenter demokrasi, yani halkın seçtiği vekiller aracılığıyla ülkenin yürütülmesini, hükümete gen soru verilerek hükümetin sorgulanmasını getiren yeni bir sistem getireceğiz. Ondan sonra bütün bu ittifak partileri kendi doğal yollarına gidecekler ve kim, halk kim istiyorsa olağanüstü sürece seçecek. Ben Türk halkının bunlara önem verdiğini düşünüyorum. Yani şunu dersek, ya işte sadece ekonomiye bakar bu halk dersek, o zaman bu halk ülkenin yıkılmasını mı ister?
Evet.
Efendim bu halk ülkenin diktatörleşmesini mi ister? İşte sadece ekonomiye bakarsa bu değil. Bu önemli. Halk için gösterge önemli.
Tem, tem, temel, temel bir etken ama her şey değil.
Ama genel değerlere bizim halkımızın önem verdiğini düşünüyorum ve Türkiye'nin kurtuluşunu, kuruluşunu sağlayan Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu ülkenin geleceğini güvence altına alacak bir arayışta en ön planda olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet. Kıymetli başkanım, son bir sorum da bir Mayıs'la ilgili olsun. Zira on üçüncü Cumhurbaşkanı adaylarından ve partinizin genel başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ağırlayacak Zonguldak. Hazırlıklarınız başlamıştır mutlaka. Program belli mi sevgili başkanım?
<clears throat> Ben şimdi e, programı il başkanlığımız götürüyor.
Hı.
Bu konuyla ilgili ayrıntılar henüz daha ortaya çıkmadı. E, ben siz de demin söylediniz, e, sadece seçim döneminde değil, dört yıldır sahada olan bir ilçenin yöneticisiyim, başkanıyım.
Evet.
E, şuna inanmanızı istiyorum samimiyetle, hiçbir habere dahi bakamıyorum.
Hı.
E, eve gelmem benim saat onu falan buluyor. E, bir taraftan işte bu afişlemelerin, bir taraftan işte ilçenin ve ofisin süslemelerinin, bir taraftan üç tane küçük ilçeyiz ama beldemiz var.
Hı hı.
Buraların düzenlenmesi. Bu detayları henüz bilmediğimi söylemek dürüstlük olur.
Hı hı.
E, bunları da elimizden gelen en geniş katılımı sağlamaya çalışacağım.
Peki. Sevgili başkanım, çok teşekkür ederim. Bu yoğunluk içerisinde e, bizlere teveccüh gösterdiniz. Hiç değilse Kilimli'de, Çatalağzı'nda bugün yaşananları sizin ağzınızdan, sizin güzel kalbinizden dinleme şansına sahip olduk.
Estağfurullah, estağfurullah.
Eksik olmayın.